Uyandığında Feroş falan diyor.
Ne dediğini duydunuz mu?
Kur'an-ı Kerim çarpsın şaka.
Kadar altında yaptım.
Ellerine kelepçe vuran Ahmet bile sana hayran da hadi devam.
Bana yürüyor galiba.
Balığa denizden başkası azaptır.
Balkabağı olsam da beni sever misin?
Canına canan bulunca insan tamamdır.
O saçını yakacak kanka, akşam ben şey çıkacağım.
Aşkım kel, kel olsam da beni sever misin? Solucan olsam.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkart.
Bir tane pislik. Olur. Gel bir tane. Oh.
Bunca şairin olabilir mi?
Ay iyi misin? İyi misin?
<laughs> Arkadaşlar ama benim kalpte birazcık yetmezlik var, ona göre değerlendirin, tamam mı?
Ey gönüllerin efendisi aşk, ya üzerime toprak gibi
Cevap ver.
Hiç laf veremem.
ıslat.
Ve burada da Ahmetcan var.
Vay kaderimin ta kendisi aşk.
Evet, yapmışsın
Pislik arıyor.
Sorgusuz sualsiz emrinde bu zat.
Ne boş diyorlar.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay.